Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Alp Navruz'un yepyeni görüntülerini takdim etmeye devam ediyoruz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz bugün yeni yılı arkadaşlarıyla birlikte kutluyor. İşte fanları için de muhteşem bir paylaşım yaptı. Ben de tabii ki hemen kanalımdaki Alp Navruz fanları için bu görüntüleri paylaşmak istedim. Umarım ki videolarımdan memnunsunuzdur. Eğer bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.